Dünya hem yaşam için gerekli sıcaklığa, hem gerekli kütleye, hem de yaşamı koruyan özel kalkanlara sahiptir. Ama bunlar dünya üzerinde canlılığın var olması için yetmez. Çok önemli bir başka şart, atmosferin yapısıdır. Bilim kurgu filmleri insanları kimi zaman yanlış yönlendirir. Bunun bir örneği bu filmlerde sık sık rastlanan uygun atmosfer şartlarıdır. Uzay gemisiyle uzak bir gezegene yaklaşan astronotlar, gezegene inmeden önce atmosferinin solunabilir olup olmadığına bakarlar.
Side. Grid tracking T lock. Northeast, six degrees tracking.
Gemi bilgisayarları uygundur sonucunu verince de hiçbir koruma önlemine gerek kalmaz.
L T lock.
Bu senaryolar, insanoğlunun kolaylıkla ve tesadüfen uygun atmosferler bulabileceği gibi bir izlenim vermektedir. Oysa eğer gerçekten uzay gemileriyle evrenin derinliklerinde gezinseydik, dünya dışındaki bir başka gezegende solunabilir bir atmosfer bulmak imkansız olurdu.
Locking in on tab. L Z fifty-six.
Çünkü dünyanın atmosferi, yaşam için gerekli son derece özel şartlar bir araya getirilerek tasarlanmış çok özel bir karışımdır. Bu atmosferin biraz dışında bile koruyucu giysiler olmadan hayatta kalmak olanaksızdır.
Dünya atmosferi yüzde yetmiş yedi azot, yüzde yirmi bir oksijen ve yüzde bir oranında karbondioksit ve argon gibi gazların karışımından oluşur. Bu gazların en önemlisi oksijendir. İnsan gibi kompleks bedenlere sahip canlılar enerji elde etmek için oksijen kullanır ve bu sayede hücresel reaksiyonlar gerçekleştirirler. İşte bizim için bu denli hayati olan oksijenin havadaki oranı tam olması gerektiği kadardır. Ünlü mikrobiyoloji profesörü Michael Denton, bilim dünyasında büyük yankı uyandıran Doğanın Kaderi, Biyoloji Kanunları Evrendeki Amacı Nasıl Gösteriyor isimli kitabında bu konuda şunları yazar.
Atmosferimiz daha fazla oksijen içerebilir ve buna rağmen hayatı destekleyebilir miydi? Hayır. Oksijen çok reaktif bir elementtir. Şu anda atmosferde bulunan oksijenin oranı, yani yüzde yirmi bir, yaşamın güvenliği için aşılmaması gereken sınırların tam ideal noktasındadır. Yüzde yirmi birin üzerine artan her yüzde birlik oksijen oranı, bir yıldırımın orman yangını başlatma olasılığını yüzde yetmiş arttıracaktır.
Atmosferdeki oksijen oranının sabit kalması da mükemmel bir geri dönüşüm sistemi sayesinde gerçekleşir. Hayvanlar devamlı olarak oksijen tüketirler ve bu sırada kendileri için zehirli olan karbondioksiti üretirler. Bitkilerse bu işlemin tam tersini gerçekleştirir, karbondioksidi oksijene çevirerek canlılığın devamını sağlarlar. Her gün bitkiler tarafından milyarlarca ton oksijen bu şekilde üretilerek atmosfere salınır. Bu iki canlı grubu, yani bitkiler ve hayvanlar, eğer aynı reaksiyonu gerçekleştirselerdi, dünya çok kısa sürede yaşanılmaz bir gezegene dönüşürdü.
Örneğin hem hayvanlar hem de bitkiler oksijen üretselerdi, atmosfer kısa sürede yanıcı bir özellik kazanır ve en ufak bir kıvılcım dev yangınlar çıkarırdı. Öte yandan eğer hem bitkiler hem de hayvanlar karbondioksit üretselerdi, bu kez atmosferdeki oksijen hızla tükenir ve bir süre sonra canlılar nefes almalarına rağmen boğularak toplu halde ölmeye başlarlardı. Ancak canlılığın dengesi öylesine kusursuzca kurulmuştur ki, atmosferdeki oksijen canlılık için her zaman en ideal oranda durmaktadır. Kusursuzca tasarlanmış ve her an kusursuzca devam eden böyle bir denge, bizlere bu dengenin yaratıcısının sonsuz bilgi ve gücünü bir kez daha göstermektedir. Tüm evrenin hakimi olan o yaratıcı, göklerin ve yerin Rabbi olan Yüce Allah'tır. Bir Kur'an ayetinde insanlar bu gerçek üzerinde düşünmeye şöyle çağrılır.
Görmüyor musunuz ki şüphesiz Allah göklerde ve yerde olanları emrinize amade kılmış, açık ve gizli sizin üzerinizdeki nimetlerini genişletip tamamlamıştır.